Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur ekmeğimiz bitti.
Ya.
Son finalimize bakın.
Ekmeğimizi pişirdik artık. Ne çıkacak altından? Aa, sürpriz!
Aa,
Arkadaşlar, görüyor musunuz ekmeğimi?
harika olmuş.
Ne kadar güzel oldu.
Finale bakın.
Her elin tutkusu kız.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Tencereye göre ben kağıt kesmiştim. Şimdi kağıdını alıyorum bu şekil. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Harika oldu.
Benim ekmeğim böyle oluyor. Arkadaşlarım geldi buraya güne. Çok bayıldılar bu ekmeğe, nasıl yaptın dediler. Ben de dedim ki yoğurtla yoğurdum dedim. Ama bugün de yoğurt suyuyla yoğurdum. Keselediğim yoğurdu.
Ana maşallah. Ne yaptın sen kız?
Evet, keselediğim yoğurdun suyuyla yaptım arkadaşlar.
Şeyden
Görüyorsunuz değil mi? Bakın arkadaşlar, şuna bakın ne kadar yumuşak. Dur sıkmayalım şeyi, daha çok taze. O kadar içi boş ki, o kadar böyle hıpır hıpır ekmek. Çok harika arkadaşlar. Yiyenlere afiyet şeker olsun.
Küçüklerini bir göstersen hacı anne. Ha, hamurdan sonra üstüne ıslak bez ıslatıp dök.
Arkadaşlar ha bunu şey böyle arkadaşlar, bu havlu gibi mutfak bezim benim bunlar ekmek için.
Ha, onu anlat.
Bunları ben ıslattım. Bunu fırından çıkarınca hemen üstüne böyle ıslak bez, sıktığım bezi koydum. Onun için yüzü böyle sert olmuyor. Çok yumuşak oluyor. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Küçüğünü göster hacı annem.
Küçüklerim de böyle arkadaşlar.
Tost ekmeği. Hacı babanın tost ekmeği.
Böyle hacıya tost çok seviyor buncağız, yazık.
Yarın nöbete giderken bir tane götürürüm artık.
Onun için böyle arkadaşlar. Bunu da tost yapacağız arkadaşlar. Şöyle keseceğiz.
götür götür.
Böyle.
Bir tane götür.
Bu da böyle arkadaşlar. Bakın hiç birleşiyor mu? Şöyle bakın.
Evet, yumuşacık.
Şuna bakın. Şuna bak, kalkıyor havaya bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Çünkü yoğurt suyu çok harika bir ekmek yapıyor arkadaşlar.
Ellerine sağlık.
Yoğurt koyun. Taze yoğurt koyun. Taze yoğurdun sulu yerini koyun. Hatta bir de böyle çekelim.
Ellerinize sağlık.
Şöyle.
Elin kolun sağlık. Çok güzel olmuş.
Bu da böyle arkadaşlar.
Harika olmuş.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Finalimiz güzeldi.
Göz hakkı var arkadaşlar. Ben bunları çekmek istemiyorum ama hakkınızı helal edin.
Hadi iyi akşamlar. Bizi izlemeyi, abone olmayı unutmayın.
Hayırlı akşamlar. Bizi izlemeyi. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Beni izlediğiniz için Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar sizi. Hayırlı akşamlar.